Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anladığınız gibi kafamızı suya sokma challenge yapıyoruz.
Arkadaşlar merhaba.
Burada Öykü Taşdelen var. Onun da kanalı var.
Ben şu an şuradaki şey yüzünden kafamı göremiyorum.
Evet. Öykü Taşdelen var arkadaşlar.
Görünüyor mu anlamıyorum.
<laughs> Öykü Taşdelen var. Ee, onun da kanalına abone olabilirsiniz. Onun da fotoğrafında böyle tavşan resmi var. Kardeşim, kardeşimin az önce ayağı
Değiştirebilirim.
Ayağım.
düştü evin içinde.
Düştü. İyileşmesi için like atın. Şu kız için.
Evet, like. Like bekliyorum. O zaman hadi başlayalım.
Hangisi daha cimri?
Cimri bakalım kim?
Kim?
Sok.
<laughs> Ben cimri miyim?
Evet.
Evet. Cimrisin.
Hangisi daha çalışkan? Ben çalışkan değil miyim?
Evet.
Ay ben daha çok daha çalışkanım ondan.
Ha.
Bana göre öyle.
Allah Allah. Ay.
Kumsal bize geldiniz ya siz. Kitap okuyup da gelmiş kız. Sen bir şey yapmamışsın.
Yo ben her gün...
Oku.
Ham ya. Hangisi daha uslu? Bak bunu doğru bildim.
Çünkü biz kumsalla okuldan gelirken koştura koştura geldiğimiz için ben de yaramazım. Ama sen koşmuyorsun.
Şey, e, bu arada ben daha çalışkanım Kumsal'dan. Kumsal'ın Türkçesi...
Bana göre öyle.
Bir şey söyleyeceğim. Kumsal'ın Türkçesi iyi geldi bu arada. Benim Türkçem çok iyi geldi. Ve diğer...
Tamam hadi sen geç.
Tamam devam edelim. Şimdi hangisi daha yaramaz? Bunu, bunu da Öykü'yü de sokalım arkadaşlar. Gel gel.
Ben niye...
Gel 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 gel.
<laughs> Ben niye girdim?
Sen de girdin, bana ne bana ne. <laughs> Onu da soktuk arkadaşlar.
Ya ben ben batıralım. Siz niye beni batırıyorsunuz? <laughs> Tamam. Oy.
Geçelim. Hangisi daha hayvan sever? Bu arada ikimiz de hayvan severiz.
Evet, ikiniz de oturdum.
Kaldırın kafaları.
Tamam tamam tamam.
Kaldır.
Tamam. <laughs> Ay sen de gelsin şuraya.
Gel gel gel.
Arkadaşlar. <laughs> Bu arada kendi sokuyor, kendini de sokturuyor. <laughs> Devam edelim. Şimdi hangisi daha gezmeyi çok seviyor? Hangisi gezmeyi sever? Hangimiz?
Dur düşüneyim.
Hadi. Ah, ben gerçekten gezmeyi seviyorum.
Ben de.
Hadi devam edelim. Hangisi daha çok arkadaşı var?
Ben nereden bileyim lan?
Onu bence kendimiz biliyorum. Onda çok kumsalım var. En çok kumsalın arkadaşı var.
Aynen.
Valla bütün da bilermişim.
Hangisi bakımlı?
Hangisi bakımlı? Bak yüzünüzü çevirin bakayım kim daha bakımlı.
Bu hep yüzüne böyle kremler sürüyor her gün.
Sen?
Hiçbir şey. Hiçbir şey sürmüyorum yüzüme.
Kumsal da benim gibi her şey.
Batır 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 kafayı batır batır.
Çok tutmayın ha. Boğulacak kız şimdi.
Havuzda değil.
Evet.
Bir tabak suyun içinde boğulacak kız.
Ay oluyor bir tabak içinde seni boğarım diyorlar. Kim daha büyük?
Kim daha büyük?
Yani yaş olarak büyük diyor. Sen de gel, sen de gel.
Ben niye geliyorum?
Sen de büyüksün.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar bunu da sokuyoruz. Ya üstüme her yerini su yaptın ya. Al şunu da sil.
Sakın.
Ay arkadaşlar olan bana oldu. Her yerim su oldu şu an.
Bana ne? İlk kop sokmayacaktın.
Hangisi? En çok kim resim yapar?
Ben niye giriyorum?
Ben yapıyorum.
Kumsal ses sokuyor, hep kendi giriyor. <laughs> Ben
Arkadaşlar ne alıyor?
Devam edelim. Son bir soru. Kim çok kim sosyaldir?
ben sokacağım değil mi?
Ah.
Aa!
Kablo sen de gel.
Ben niye sok?
Sen de sosyalsin. Gel gel.
Aa!
Ne oldu? Ne oldu lan?
Az kalsın ağlıyordum.
<laughs> O zaman niye giriyor? Ay be, her yerim su oldu be.
Benim de. Keşke biraz daha soru hazırlasaymışız. Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Baba.
Abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi Öykü için şunu yapacağız. Kim kim daha çalışkan? Öykü için yapacağız şimdi. Arkadaşlar şimdi yerleri değiştiriyoruz. Öykü benim yerime geliyor.
Evet.
Ben şey olarak geçiyorum.
Ben kafa batıracağım.
Hayır.
Hadi büyük büyük.
Hira hadi.
Ben mi geçiyorum?
Hayır ben batıracağım.
Hira kumsal batırsın.
Tamam.
Ama çok tutma kumsal veya vallahi gebeririz.
Tamam.
Hadi oku. Akı.
Kıbrıs'tana gidelim.
Akı.
Kim daha cimri? Öykü, Öykü de var bu arada. Öykü de.
Ben cimri miyim? Üstüm ıslandı.
Evet geçen eldire getirmiş ağacı.
Ay.
Ağacı verdi.
Harcamadım. Gittim anneminkini aldım.
Neyse devam edelim. Kim daha çalışkan?
Kumsal sok. Hira biz bu videoda hep galiba hep ikimiz çıkacağız.
Aynen.
Her yerim ıslandı ama ya.
Vallahi bizim derlerimiz.
Havuza gitsem daha iyiydi.
Aynen. Hangisi daha uslu? Aa, ben evet usluyum. Bu yaramaz mı?
Evet.
Hangisi yaramaz? Bas bas bas.
Hadi hayır.
Her soğudu.
Hira senin yüzünden her yerim ıslandı. Götüm ıslandı. Götüm.
Şurayı silin. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Eller su oldu. Böyle devam edemeyiz. Benim tabaktaki su bitti. Arkadaşlar bay bay. Hayır. Bay bay. Hadi bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın.